Bazen bir annenin sessiz duası, bir babanın güçlü ama yorgun bakışı bir toplumu harekete geçirebilir. Biz o günü hiç unutmadık. Çünkü biz bir hayalle yola çıktık. Türkiye'de ilk kez sadece otizmli bireyler için spor organizasyonu düzenlendi. SOBE Otizm Spor Oyunları. Ama bu sadece bir organizasyon değildi. Görünmeyeni görünür kılma, duyulmayanı duyurma mücadelesiydi. Önce hayalimizi çizdik. Kurumsal kimliğimiz sadece bir tasarım değil, bir duruştu. Sosyal medyada kimi zaman sessiz, kimi zaman derin paylaşımlarımızla insanları bu hikayeye yaklaştırdık. Web sitemiz açıldığında birçok kişi ilk kez fark etti. Otizm de artık sahadaydı. Reklam filmimiz yayınlandığında ekranlardan yükselen alkış sadece sporculara değil, yalnız bırakılmış nice kalbe ulaştı. Kortej yürüyüşüyle binlerce adım aynı inançla atıldı. Yalnız yollar değil, gönüller birleşti. Açılış töreninde sahneye çıkanlar değil, kalplere dokunanlar konuştu. Gözyaşları anlattı hissettiklerimizi. Yarışmalar başladığında biz her anı, her sevinci, her başarıyı canlı canlı paylaştık. Her duyuruda çoğaldık, her bilgiyle kenetlendik, her mesajla daha görünür olduk. Binlerce kişiye ulaştık. En çok da görmezden gelinen çocuklara ve onların en sessizinden gelen tek bir kelime her şeye bedeldi. Promosyon ürünlerimiz, tişörtler, bileklikler, çantalar bir anıdan fazlasına dönüştü. Bu hikayenin sessiz tanıkları oldular. Finalde verilen her madalya bir cesarete, bir aileye, bir hayale teşekkürdü. Çünkü biz biliyoruz ki spor engel tanımaz ve umut birlikteysek büyür. SOBE Otizm Spor Oyunları sadece bir yarışma değil, bir çağrıydı. Onlar için değil, onlarla birlikte. Ve şimdi OtizmdeSporlaGeleceğe hep birlikte yürüyoruz. Çünkü biz geleceğe değil, geleceği tasarlayan ruha inanıyoruz. İnterio ile genç ruhu hisset.